Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Mustafa Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben otomotiv yedek parça sektöründe muhasebe bölümünde çalışıyorum ama daha çok uzmanlığım vergi hukukudur benim.
Harika.
Evet.
Peki iş dışında neler yapıyorsunuz?
İş dışında eskilerin deyimiyle bile istisna, istisnasız cumartesi pazarlarım bulmacadır.
Aa, çok güzelmiş.
Evet. E, hafta içi hep iştir tabii. Dolayısıyla imkan olmuyor.
Peki e, yalnız mı geldiniz?
E, komşumla geldim. Apartman yöneticim, yöneticim evet.
Komşunuz. Kim, nerede apartman? Siz misiniz? Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Peki Mustafa Bey, e, kelimelerle aranız nasıl diyeceğim ama bulmaca çözüyorum falan diyorsunuz. İyidir diye tahmin ediyoruz.
İyi diyorum. Evet, iyi diyorum.
Harika. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet, özellikle sizden istirham ediyordum.
Buyurun.
Öncelikle eşime ve oğlum Onurcan'a, Almanya'da bulunan kızım Bilge ve damadım Yanni'ye, İş yerinde de patronlarım, müdürüm ve mesai arkadaşlarımın tümüne selamlar.
Harika. Biz...
Ayrıca birisi de özel istedi, Cüneyt Bey'e selam işine.
Heh.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim.
O Cüneyt Bey de ayrıca. Tamam. Bahsi geçen herkese biz de selamlarımızı gönderiyoruz. Şimdi Mustafa Bey, on altı harfimiz var. sekiz bin iki yüz puanı geçeceğiz. Aslında çok yaklaşıyoruz, geçemedik. Sizle inşallah hallederiz diye düşünüyorum.
Vallahi inşallah hani Cahit Sıtkı Tarancı'nın dediği gibi olursa da üçlerde dörtlerde olsun.
<laughs> Tamam, hadi bakalım. Başlayalım mı?
<laughs> Tamam.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bilinç anlamına gelen Arapça kökenli sözcük.
Harf lütfen.
Aldık bir tane. Ş.
Harf lütfen.
Aldık bir tane daha. U.
Şuur.
Şuur doğru cevap. Dört harfli bir cevaba ihtiyacımız var ve kendisi sıfat. Gelsin soru. Başka hayvanları yakalamakta usta olmuş hayvan. Yakalıyorsa nedir?
Avcı.
Avcı doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Gastronomiden geliyor. Farsça kökenliymiş. Buyursunlar, ne geliyor acaba ya? Domates, salatalık ve biberlerin küçük küçük doğranmasıyla yapılan soğanlı salata türü. Nokta nokta salata.
Çoban.
Ne?
Çoban salat.
Çoban doğru cevap. Beş harflilerdeyiz hala. Arapça kökenli tek kelime. Görelim soruyu. Tehlike anında aracın camını kırmak için kullanılan çekicin ön adı.
Harf lütfen.
Aldık bir tane harf. D. Nokta nokta çekici.
Harf lütfen.
Aldık. M.
İmdat.
İmdat doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime yine görelim. Doğru yolu gösteren kimse anlamına gelen bir kelime.
Rehber.
Değil. Arapça kökenli. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var.
Kılavuz.
Hayatta en hakiki
Mürşit.
mürşit doğru cevap. Yine altı harfli istediğimiz cevap batı kökenli bir sözcük. Gel, gelsin bakalım nasıl sorduk bunu. Staj yapmak üzere hastanelerde çalışan tıp fakültelerinin altıncı sınıf öğrencileri.
Harf lütfen.
Buyurun. Ne?
Harf lütfen.
Aldık. T.
Harf lütfen.
Aldık. N.
Harf lütfen.
Aldık. R.
Ontör.
Değil. Alın harf.
Ontör.
Değil.
Harf lütfen.
Aldık. İ.
İntern.
Neymiş?
İntern.
İntern doğru cevap. Efendim yedi harflerdeyiz. Yine gastronomiden geliyor. Rumca kökenliymiş. Buyursunlar. Palamut ve torik gibi balıklardan dilim dilim kesilerek yapılan salamura.
Lakerda.
Bilemiyorum, basıp söyleseniz.
Lakerda.
Laker de doğru cevap. iki bin sekiz yüz puandayız. Yarışmanın tam ortası. Şu an Mustafa Bey dokuz harf kullandık. Biraz fazla harf kullandık. Ama intern bizi mahvetti.
Evet.
yedi harfimiz daha var ama kullanabileceğimiz. iki dakika bir saniyede süremiz var. Yani çok enseyi karartmamıza gerek yok. Hala büyük oranda şansımız var diye düşünüyorum.
Evet. <clears throat>
Evet, Mustafa Bey de ikna oldu. Ee, o zaman devam edelim.
Devam.
Devam edelim. yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Birinin ilenmesini üstüne çekmek anlamına gelen söz dizisi.
Harf lütfen.
Aldık efendim. H.
Harf lütfen.
Aldık efendim bir tane daha. L. Mastarla bitiyor.
Harf lütfen.
Aldık efendim. A.
Ahılmak.
İki kelime efendim.
Mastarla bitiyor.
Evet.
Ah almak.
Ah almak doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. İtalyanca kökenli tek kelime. Görelim soruyu. Bir davranışı, bir düşünceyi, bir uygulamayı haksız bularak karşı çıkma, itiraz etme.
Muhalif.
Değil.
Harf lütfen.
Aldık bir tane. T.
Harf lütfen.
Aldık bir tane daha. P.
Protesto.
Protesto doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Ee, iki harfimiz kaldı Mustafa Bey. Ee, Türkçe kökenli tek kelime görelim. Asık suratlı, yüzü gülmez anlamlarında kullanılan bir sıfat. Asık suratlı.
Suratsız.
Değil. Suratını asıyorsa ne yapıyor deriz? Surat asmak.
Harf lütfen.
O. Bir harf kaldı.
Harf lütfen, onu da alalım.
Onu da alalım. M. Süre de gidiyor. Artık durdurun bence. Mustafa Bey, böyle suratı asık insanlara öyle durma be deriz. Böyle bir niye nokta nokta oturdun öyle gibi bir şeyler deriz yani. Ne der? O surat asıklığına ne diyoruz bulursak çözeceğiz.
Şom olmak değil. Bilemedik ya.
Somurtuk olacaktı.
Somurtuk.
Ah be. Yine çok güzel geliyorduk. Fakat öyle gelişmedi olaylar. Dokuz harflerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Gelsin bakalım. Kıyafet provalarında parçaların doğru konumda kalmasını sağlayan kısa, ucu sivri çelik gereç.
Kıyafet provalarını, mesela pantolon aldık Mustafa Bey, paçasını yaptırıyoruz.
Evet. Evet.
Neyle tuttururlar ölçüyü almak için?
Rapti
İnşallah raptiyeyle tutturmuyorlardır.
değil. Yani.
Öyle daha uzun, ince bir şey başı da...
Evet. Toplu iğne.
Toplu iğne doğru cevap. Toplu iğne doğru cevabını verdik fakat süremiz mi bitti bizim yine? Olacak iş değil. Mustafa Bey, süreyi yetiremedik.
Evet.
Yoksa fena da gitmiyorduk. Yani potansiyeliniz çok daha yüksek.
İki soru mu kaldı?
Üç soru kaldı.
Evet.
Üç soru kaldı ama o intern mintern bizi bayağı bir sarstı açıkçası. Ayağınız alıştı diyelim Mustafa Bey.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar karşılaşırız inşallah.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Hanımlar, beyler, Mustafa Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve gün birincimiz yanımıza geliyor.